Kullu nefsin zâikatul mevt. Yani diyor ki kardeşler, yarattığımız herkes bu dünyada, yarattığımız her canlı ölümü tadacaktır. Yani bu dünyada siz baki değilsiniz. Sizin bir sonunuz var. Ve kıyamet günü geldiğinde sizi yeniden dirilteceğiz. Yaptıklarınızın karşılığını da size vereceğiz. Tas tamam vereceğiz. Hani derler ya, ne ekersen onu biçersin. Yani siz iyilik yaparsanız bu dünyada ahirette iyilik görürsünüz. Kötülük yaparsanız kötülük görürsünüz. İyi ekin, ekin ki ahirette hasatınız verimli güzel olsun. Kur'an ölümü çokça zikretmiş ve peygamber de bunu hadislerinde kullanmıştır. Diyor ki yine Kur'an, o hanginizin daha güzel amel yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Yani sizi gönderdik ve hanginiz daha iyisiniz sizi deniyoruz, imtihan ediyoruz diyor. Ve diyor ki ölüm ancak Yüce Allah'ın belirlediği bir zamanda vuku bulur. Yani siz ne zaman öleceğinizi bilmezsiniz. Onu biz biliriz. Ve hiç kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. Yani sizin ölümünüz, yaşantınız, hayatınız hepsi bizim elimizdedir diyor Allah. Benim elimdedir diyor. Düşünsenize böyle bir yaratıcınız var. Yani her şey, başka gidecek kimseniz yok ve her şeyi bilen, gören, işiten, duyan ve bütün her şey onun izni dahilinde. Ve diyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O hanginizin daha güzel amel yapacağını denemek için ölümü yarattı. Hayatın bu gerçeği karşısında peki bizler ölüme hazır mıyız kardeşler? Ölüme hazırlıklı olmak bütün Müslümanların, tüm insanların görevi değil midir? Madem böyle bir son var, madem öleceğiz, madem yeni bir hayat var, bunun için ne kadar hazırlıklıyız? Yine peygamber diyor ki lezzetleri yok eden ölümü çokça anınız. Yani ölümden sonra başlayacak yeni hayatta herkes dünyada yaptığının karşılığını görecek. Cennet kavuşanların yeri olacak. Hani bu dünyada sıkıntı çeken, bu dünyada yokluk çeken, bu dünyada bir şey isteyenler var ya, işte cennette tas tamam onu görecek, onu bulacak Allah'ın izniyle. Fakat oranın ekinini de, oranın hasadını da burada ekmeliyiz. Yani eli boş gidene cennet yok. Eli dolu gitmemiz lazım. Birbiri peşinden gelip giden mevsimler, etrafımızda olup bitenler, her yıl değiştiğini gördüğümüz aynadaki yüzümüz, dökülen ve ağaran saçlarımız, bir yere doğru gittiğimizde bizi hatırlatır kardeşler. Bir yere doğru gittiğimizde biz bunun farkında oluruz. Fakat gerçekler bizi korkuttuğu için bu hatırlatmayı biz her zaman görmezden geliriz. Yaşımız ilerler, doğum günlerimizi yaparız değil mi? İşte 22 yaşım hoş geldin, 25 yaşım hoş geldin. Ama bunlar bize bir şey hatırlatması lazım. Ölüm sadece yaşlılara da değil. Yani bugün bakın etrafınıza, ölüm yaşlı genç ayrımı yapmıyor. Dün de yapmıyordu, yarın da yapmayacak. Ölüm inananlar için aslında son bulma değildir, yeni bir başlangıçtır. Ruhun bedeni terk etmesi, insanın bu dünyadan da ahirete göç etmesidir. Ölüm hiçbir zaman ölmek değil, gerçekte bir dirilmedir, hayat bulmadır.
Dünya hayatında diri olabilenler ölümle sılasına kavuşmuş olan kimselerdir. Ölüm düşüncesi insanın dünyaya bağlanma şevkini kırır ve ahiret bilincini diri tutmaya da faydalı olur kardeşler. Dünya sevgisi, dünyada yaşama arzusu, zengin olma hırsı bugün o kadar kuvvetli duygular ki o duyguları zararsız hale getirebilecek yegane ilaç da ölüm fikridir. Diyor ki Allah Nisa suresinde Eynema tekunu, nerede olursanız olun, sağlam kaleler içinde de olursanız olun yine ölüm sizi gelir bulur. Ölüm böyledir. Yani siz hesap yaparsınız, hesabınıza uymaz. Zihninizdeki planları gerçekleştirmek üzere yola çıkarsınız, yolda ölüm sizi bulur. Yani genç, yaşlı, güzel, çirkin, kadın, erkek, Müslüm, Hristiyan, gayrimüslim dinlemiyor kardeşler. Anlaşılması zor olan konuları şekiller çizerek anlattığımızda görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buna bir örnek vermiştir. Diyor ki bir gün oturuyoruz sahabelerle, bu peygamberin bir hadisi. Peygamber bir çubuğu yere dikiyor ve yanına ikincisini, onun yanına da üçüncüsünü dikiyor. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz diye sorduğunda ashaba, onlar her zaman yaptıkları gibi diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kendisini merakla dinleyen ashabına meseleyi şöyle açıklıyor. Bu birinci çubuk insandır diyor. İkincisi onun eceli, üçüncüsü de onun istek ve arzularıdır. İnsan kuruntuların peşinden koşup dururken ecel önünü keser ve onu alıp götürür bu dünyada. Yani bu hadisi şerifte anlamamız gereken şu ki sonsuz istek ve arzuları olmasına rağmen insanın ölüm olduğu gerçektir. Ölüm vardır. Sizin sonsuz istek ve arzularınız olsa bile ölüm onları dinlemez. Atalarımız da diyor ki dünya hayatı kimseye kalmamıştır ki bana kalsın. Dünya malı dünyada kalır. Yani bakın bu meseleler o kadar güzel anlatılmış ki hem dini yönüyle hem geleneksel yönüyle. Yine Kanuni Sultan Süleyman ne diyor? Ben öldüğümde bir kolumu açık bırakın. Baksınlar ki koca Sultan Süleyman dünyadan eli boş gitti. Peki ne geldi onunla dünyadan ahirete beraber? Yaptığı ameller geldi. Bera bin Azib isimli sahabe, Allah ondan razı olsun, diyor ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Medine sokaklarında yürürken boş bir arazide bir kalabalık grup gördük. Resulullah dedi ki bana, ne yapıyorlar bu adamlar kim? Ya Resulullah, bir cenaze var. O cenazenin mezarı başında da mezarı kazıyorlardı diyor. Resulullah o kadar hızlı oraya hareket etti ki biz onun gerisinde kaldık diyor sahabe. Ve biz onun mezarın yanına ulaştığımızda Resulullah diz çökmüş, mezarın başında tefekkür ediyordu. Ve mezar kazılıncaya kadar da Resulullah orada ağladı diyor. Sonra mezar kazıldı, cenazeyi getirin dendi. Resulullah ayağa kalktı ve dedi ki eliyle mezarı işaret edip ey kardeşlerim, ey kardeşlerim, şura için hazırlık yapın.